Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Özgür Özel, tüm vatandaşlara iki Nisan'da hiçbir şey satın almama çağrısı yaptı. Geleceklerine sahip çıkan üç yüz bir öğrenci hukuksuzca tutuklandı ve bayramı ailelerinden ayrı geçiriyorlar. Herkesi bu boykota katılmaya davet ediyorum dedi. Abdülkadir Özkan'ın sahibi olduğu D B L Entertainment, boykot çağrıları sonrası tüm konser ve etkinliklerden çekildi. Ekrem İmamoğlu'nun sosyal medya hesaplarına erişim engeli talep edildi. DEM Partililer terörist başı Öcalan'ın doğum gününü kutlamak için Diyarbakır'dan Şanlıurfa'ya dört gün sürecek yürüyüş başlattı. Trabzonspor kırk bin üç yüz altmış sekiz seyirciyle UEFA Gençlik Ligi'nin en yüksek seyirci rekorunu kırdı. Ekrem İmamoğlu, ilgili yargı ve emniyet birimlerini uyarmama, ilgili başvuru ve suç duyurularında bulunmama rağmen anneme, eşime ve aileme yönelik ahlaksız paylaşımlar, saldırılar devam ediyor. Devletimizin ilgili birimleri kılını bile kıpırdatmıyor dedi. Bayram tatilinin ilk üç gününde emniyet kemeri takmayan on yedi bin dört yüz yirmi yedi sürücüye ceza kesildi. Yılmaz Tunç, tutuklanan bazı kişilere yönelik aile görüşmeleri, sağlık, hijyen, barınma ve diğer temel hakların engellendiğine dair iddialar gerçeği yansıtmamaktadır. Bu haklar yasal güvence altındadır ve titiz bir şekilde uygulanmaktadır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, annesi Tenzile Erdoğan ile babası Ahmet Erdoğan'ın kabrini ziyaret etti. Avcılar Belediyesi ve Bodrum Belediyesi boykot çağrısı yapılan Gökhan Ünver'in etkinliğini iptal etti. Duru Tiyatro'nun kurucusu Emre Kınay, Gökhan Ünver'in Mayıs ayındaki gösterilerini iptal ettiklerini açıkladı. Kıbrıs'ta sahne alan Bülent Ersoy, Cerrahpaşa şarkısını söyleyerek Volkan Konak'ı andı. Beylikdüzü'nde özel bir hastaneye soğuk algınlığı şikayetiyle başvuran Şükrü Keleş, iddiaya göre hastanede uygulanan serumun ardından fenalaştı. Yoğun bakıma kaldırılan Keleş, dokuz gün sonra hayatını kaybetti. Hastane ile ilgili soruşturma başlatıldı. Ordudan ihraç edilen teğmenlerin komutanları Albay Alper Topsakal ve Yarbay Halit Türkoğlu T S K'ya geri dönmek için dava açtı. Ümit Özdağ, tek isteğim yargılanmak dedi. Volkan Konak'ın ailesi hakaret içerikli yorum yapan şahıslar hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Öykü Gürman, Volkan Konak'ın Yarim Yarim şarkısını söylerken gözyaşlarına hakim olamadı. Çorum'da domatesleri tepki olarak çöpe döken pazarcıya ve malların gerçek sahibi olan hal esnafına on yedi nokta iki milyon liraya kadar para cezası verilecek. Beyaz Saray, yarın Amerika tarihinin en büyük günlerinden biri olacak. Trump üç hafta önce iki Nisan'ı bekleyin, çok büyük bir gün olacak demişti.